Kripto Nabız kanalından yeni bir videodan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Kripto dünyasının en uzun soluklu davalarından biri olan Ripple ile SEC arasındaki hukuki süreç resmen sona erdi. ABD 2. Daire Temyiz Mahkemesi, tarafların sunduğu müşterek feragat talebini onaylayarak hem SEC'in temyizini hem de Ripple'ın çapraz temyizini geri çekti. Böylece, 2020'den bu yana süren kritik dava artık kapanmış oldu. Dava süreci nasıl başlamıştı? Aralık 2020'de SEC, Ripple Labs CEO Brad Garlinghouse ve Yönetim Kurulu Başkanı Chris Larsen aleyhine dava açtı. Suçlama, Ripple'ın XRP satışlarının menkul kıymet yasalarını ihlal ettiği iddia edildi. İlk derece mahkemesi, Ripple'a 125 milyon 35 bin 150 dolarlık sivil ceza verdi ve şirketin kayıt dışı menkul kıymet satışlarını yasaklayan ihtiyati tedbir getirdi. Temyiz sürecinin bitişi 7 Ağustos 2025'te, SEC ve Ripple tarafı müşterek feragat talebi ile temyiz başvurularını geri çekme kararı aldı. İkinci Daire Temyiz Mahkemesi, bu talebi kabul ederek süreci resmen kapattı. Böylece, ilk derece mahkemesinin verdiği 125 milyon dolarlık ceza ve tedbir kararı kesinleşti. 4 yıllık mücadelenin sonu. Bu karar, 4 yıldan fazla süren SEC Ripple davasının sonlandığını işaret ediyor. Ripple cephesi için bu, cezalarla birlikte önemli bir yük anlamına gelse de, aynı zamanda hukuki belirsizliğin ortadan kalkması şirketin ve XRP'nin önünü açabilecek bir gelişme olarak görülüyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.